Unutulan Zafer, General Harington Kupası. Türkiye'nin spor alanında kazandığı sayısız zaferleri olmasına rağmen bunları hatırlamak için bazen bir film, bazense bir yazı kaleme almak gerekiyor. İşte bu yazıyı kaleme almamıza vesile olan sebep de tam olarak bu. Hatırlayınız, Galatasaray iki bin yılında aldığı UEFA Kupası'yla adeta göğsümüzü kabartmış, hemen akabinde kazandığı Avrupa Süper Kupası'yla Türk futbolunun büyüklüğünü tüm dünyaya göstermişti. Peki tarihimizdeki en büyük zafer gerçekten bu muydu? Ya da buna yakın başka zaferlerimiz var mıydı? Bu iki zaferi birbiriyle kıyaslamak ne kadar doğru olur bilmem. Fakat istiklal ve bağımsızlığımızın tehlikeye düştüğü yıllarda dünyaca ünlü bir İngiliz karmasından kupa kazandığımızı söylesem ne düşünürdünüz? Tarih yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz yirmi üç. Bundan tam beş sene kadar önce on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde başta üzerinde güneş batmayan İmparatorluk İngiltere olmak üzere tüm işgal kuvvetleri donanmasının İstanbul'a girdiği o günden sonra Türk halkı oldukça zorlu günler geçirmiş ve bu zor günleri Mustafa Kemal Paşa'nın çizdiği bağımsızlık rotasıyla üzerinden atmayı bilmişti. Buna karşılık yenilgi görmeye pek de alışkın olmayan Birleşik Krallık İşgal Kuvvetleri'nin İstanbul'u terk etmesi gündeme gelmiş, İngiliz İşgal Orduları Başkomutanı Sir Charles Harington İstanbul'dan ayrılırken Türklere son bir ders vermek için kendi adına bir futbol turnuvası düzenlenmesini istemişti. Bununla ilgili olarak bir İngiliz karması hazırlığına başlanmış ve bu karmadaki futbolcular sadece ordu mensuplarından değil, Büyük Britanya'nın sömürgesi altında yaşayan en iyi futbolcularla birlikte Mısır'daki İngiliz askeri güçlerinden, Cebeli Tarık ve diğer işgal bölgelerinden seçilmiş en iyi futbolcular ve İngiltere'nin o dönemdeki en formda takımları Irish Guards, Grenadiers Guards ve Coldstream Guards'ın da dahil olduğu bir futbolcu topluluğu oluşturulmuştu. Adeta bir milli takım edasıyla oyuncular seçilmiş ve bu seçilen oyuncular daha sonrasında galibiyetin kesinleşmesi için düzenlenen hazırlık turnuvasıyla kimlerin oynayacağına karar verilmişti.
Kağıt üzerinde İngilizler o dönemde kurabilecekleri en iyi takımı kurmuş ve Türkleri kesin bir mağlubiyete uğratmak için yapabilecekleri tüm hazırlıkları tamamlamışlardı. Futbolcuların tamamına İngiliz pasaportu tahsis edilmiş, özellikle hırslı ve skorer oyuncuların oynaması tercih edilmişti. Coldstream Guards adındaki bu takım hazırlıklarını tamamlar tamamlamaz İngiliz İşgal Orduları Başkomutanı Sir Charles Harington gazetelere Guardlar muhtelifi Türk kulüplerine meydan okuyor. Galibine başkumandanın adını taşıyan büyük bir kupa verilecek. Bu maça Türk kulüpleri diledikleri gibi takviye de alabilirler şeklinde Türkleri küçümseyen bir bildiri yayınlamış ve ülkemizin o dönemdeki genç takımlarından Fenerbahçe ise Fenerbahçe Kulübü yalnız kendi kadrosuyla bu maçı şartsız olarak kabul eder şeklinde bir bildiri yayınlayarak bu meydan okumaya anında karşılık vermiştir. Fenerbahçe'nin bu cesur tavrı karşısında Galatasaray ve Beşiktaş takımları dilediğiniz oyuncumuzu kendi takımınıza alabilirsiniz. Yeter ki şu mağrur İngilizleri yenin şeklinde bir beyanatta bulunsa da Fenerbahçe futbol takımı teşekkür ederek bu tekliflerini kabul etmemiş, şu andaki kadrolarının formda ve onları yenebilecek güçte olduklarını söylemiş ancak bu nazik teklifleri için teşekkür ederek dostluklarını asla unutmayacaklarını dile getirmiştir. Fenerbahçe'nin bu duruşu Galatasaray ve Beşiktaş takımları arasında da büyük bir coşkuya sebep olmuş, şimdilerin Gezi Parkı olarak bilinen Taksim Stadı'na giden yolda Fenerbahçeli futbolcular Galatasaray Lisesi önünden geçerken alkışlar eşliğinde stada girmiş, hemen arkalarında Galatasaraylı gençler ellerinde Türk bayraklarıyla Taksim Stadı'ndaki yerini almışlardı. O gün İstanbul'un kalbi Taksim'de atıyordu. Taksim Stadı sarı, lacivert, kırmızı, siyah ve beyaz renklere bürünmüştü. Fenerbahçe maça şu kadroyla çıkmıştı. Kalede Şekip Kulaksızoğlu, defansta Hasan Kamil Sporel, Cafer Çağatay ve Kadri Göktulga. Orta sahada İsmet Ulu, Fahir Yeniçay, Sabih Arca ve Alaaddin Baydar. Forvet'te Zeki Rıza Sporel, Ömer Tanyeri ve Bedri Gürsoy. Teknik direktör Mustafa El-Katipzade. Maç halk arasında çok ilgi görmüş, o zamanlar kadınlar henüz toplum önünde erkeklerle eşit haklara kavuşmamasına rağmen sırf bu maçı izleyebilmek için stada gelmişlerdi. Diğer taraftan İngiliz güçleri de boş durmamış, maçı izlemek için Malta valisi Lord Plumber, Iron Dark zırhlısıyla özel olarak İstanbul'a gelerek İngilizlerin galibiyetinden emin bir tavırla General Harington'la birlikte şeref köşesindeki yerini almıştı. Hakemin düdüğü çalmasıyla maç başlamış, İngiliz karması büyük bir hınçla atak oynamıştı.
Faul çalınması gereken kararlarda bile hakemin devam kararı vermesi maçın çoktan belli olduğunu gösteriyor ve maçın ilk yarısının ortalarına doğru otuzuncu dakikada daha sonra İngiliz futbolunun sembol isimlerinden birisi olacak Alex Ferguson'un ikinci kuşak amcası sol kanat William Copeland Ferguson golü atarak durumu bir sıfıra getirmiş ve stat'taki coşku yerini ümitsizliğe bırakmıştı. Özellikle hakemin de tartışmalı kararlarıyla maçın ilk devresinin bir sıfır bitişi stadı derin bir sessizliğe büründürmüştü. O anda hiç beklenmeyen bir şey oldu. bin dokuz yüz seksen iki senesinde Çarşı Grubu adını alacak Beşiktaş'ın taraftar gençleri, İsveç'te Üç Kızlar adıyla bilinen ve Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a ayak bastıktan sonra söylediği iddia edilen Dağ Başını Duman Almış marşını söyleyerek Taksim Stadı'na giriş yaptılar. Beşiktaş taraftarının bu coşkusunu gören Galatasaray ve Fenerbahçe taraftarlarıyla tüm stat bir anda hep bir ağızdan bu marşa iştirak ettiler. Türk halkının yoğun alkış ve tezahüratlarıyla başlayan ikinci yarıda Fenerbahçeli futbolcular adeta moral bulmuş ve altmışıncı dakikada Zeki Rıza Sporel beraberliği yakalayan golü atmıştı. Durum bir bire geldiğinde neye uğradığını şaşıran İngilizler taraftarın yoğun temposu karşısında ikinci bir şaşkınlığa uğramış ve aradan çok geçmeden yetmiş dördüncü dakikada yeniden kendisini gösteren Zeki Rıza Sporel Fenerbahçe'ye galibiyet getiren golü atmıştı. Maç bu skorla birlikte iki bir Fenerbahçe'nin galibiyetiyle sona ermiş, statta bulunan tüm renkler adeta birbirine karışmıştı. Fenerbahçeli futbolcular kazandıkları kupayla birlikte seyircinin omuzları üzerinde stat'tan ayrılırken güneşin batmadığı ülkenin zafere alışmış şımarık çocukları Fenerbahçe futbol takımı karşısında cumhuriyet olma yolunda büyüyen bir ülkeye yenilmenin acısıyla geldikleri gibi gidiyorlardı. Türk halkı Beyoğlu caddelerinde ve İstanbul sokaklarında İngilizlere karşı kazanılan bu büyük zaferlerini kutluyorlardı. Bu maçın etkisi sadece İstanbul'da kısıtlı kalmamış. O zamanlar İsviçre'nin Lozan şehrinde barış görüşmelerinde bulunan Türkiye'nin temsil heyeti adına İsmet İnönü'ye haber ulaştırıldığında İsmet İnönü bu kutlu haber karşısında heyetimiz adına hepinizi mutlulukla tebrik eder, meserretle gözlerinizden öperim dediği bir kutlama telgrafı göndermişti.
İngiliz işgal kuvvetleri ise bu mağlubiyetten kısa bir süre sonra sessizce İstanbul'u terk etmiştir. otuz Haziran bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde İstanbul'da yayınlanan Vatan Gazetesi'nde Harington Kupası ile ilgili Fenerbahçe'nin parlak bir galibiyeti, en kuvvetli İngiliz oyuncularından mürekkep muhtelit takıma bire karşı iki sayıyla galip geldi şeklinde manşet atılmış, Fenerbahçe'nin efsaneleri arasında yer alan Bedri Gürsoy ise hem havan topuyla hem futbol topuyla savaş kazanan tek ülke biziz açıklamasını yapmıştı. Bir direnişin ve mücadelenin simgesi haline gelmiş General Harington Kupası şu an Fenerbahçe'nin müzesinde şanlı tarihiyle birlikte bulunmakta ve ziyaretçilerini beklemektedir.